Adamlar artık base bekliyor orada.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Alsanıza. Bıçaklayın bıçaklayın bıçaklayın.
Burası gayet uygun.
Ya ben Allah kardeşim, ben cennetim.
Hazır ve nazır.
Ben cennet rank, merhaba.
Repo.
Işınlayıcı hazır.
Bak yine almadım.
Elveda.
Oğlum Spike almadan nereye gidiyorsun?
Harbi Spike'ı niye unuttunuz ya? Aa. Gel ya gel.
Oğlum ne diyeyim, tek başıma. Olmaz mı?
Kendini geliştir. Fazla fazla uzaklaştım.
Bir düşman kaldı.
O kendi bizden geliyor.
Çekilin yolumdan. Tertemiz.
Bunda ne krallık var la.
Rankın ne merak ettim.
Benim mi? Benim mi?
Işınlayıcı hazır. Kaçtım. Hazır değil.
Benim rankım yok kardeşim. Benim rankım Allah bilir.
Rank kullanmıyorum kardeşim.
Ben rank kullanmıyorum aynen.
Ben de.
Bizde öyle kötü işler yok kardeşim.
Yine kazandım.
Bak. Bak.